Çilingir Merkezi'nden Tolga Usta ben. Bugün Çekmeköy'deyiz. Bina giriş kapımızı yeniledik. Yenisini taktık. Aynı zamanda da kartlı geçiş şifremizi taktık. Pandemiden dolayı anahtar temas olmasın diye şu şekilde okutup bir daire kapımızı açıp içeri gireceğiz. Pandemi bittikten sonra da istersek şifreyle gireceğiz. Bina kapımızı yağmura, suya, rüzgara dayanıklı bir ürün kullandık. Şu şekilde Ümit Ustamız size göstersin. Sizin de bina giriş kapısı, daire kapısı, kartlı geçiş sistemi, yangın kapı kilitleri, kilitle ilgili aklınıza ne geliyorsa, ihtiyacınız olursa Ümit Usta ve Tolga Usta aşağıdaki linklerden çok rahat ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.